Ekonomi Bakanı konuştu. Çok açık bir şekilde şunu söyledi. Almanya'da daha fazla çalışılması gerekiyor ve emeklilik sistemi de yeniden ele alınacak. Bu çok önemli emeklilik sistemiyle ilgili özellikle. Tabii ki çok daha fazla çalışmayla emeklilikle ilgili de. Katherina Reiche bugüne kadar geçerli olan çalışma ve emeklilik modelini sorguluyor ve bu sistemin artık ülkeyi taşıyamadığını savunuyor. Ve bu nedenle net bir çağrıda bulundu ve şunu söyledi: Wir müssen in Deutschland insgesamt mehr arbeiten. Yani Almanya'da genel olarak daha fazla çalışmalıyız. Zaten bu gündem, biliyorsunuz, bunu Merz de söyledi. Wir müssen mehr arbeiten. Şimdi kendi bakanı da bunu söylüyor. Yani işaretler daha fazla çalışmaya doğru yönelik diyebilirim. Şimdi Reiche'ye göre Almanya'daki sorun geçici değil. Ekonomik durum ciddi ve yapısal bir krize işaret ediyor dedi. Ayrıca bakan ülkenin uzun yıllardır ayakta duran temel bir vaadini artık yerine getiremediğini ifade etti ve bunu şu sözlerle dile getirdi. Zum ersten Mal seit Bestehen der Bundesrepublik Deutschland können wir das Wohlstands- und Aufstiegsversprechen nicht mehr halten. Yani diyor ki Almanya Federal Cumhuriyeti'nin kuruluşundan bu yana ilk kez refah ve yükselme vaadini artık yerine getiremiyoruz. Şimdi bunu söylediğine göre emeklilik konusuna değindi, fazla çalışma konusuna değindi. Demek ki bu konuda ciddi reformlar düşünülüyor, belki de getirilecek. Şimdi bu tespitten hareketle Reiche çalışma hayatında kapsamlı değişiklikler yapılması gerektiğini savunuyor, söylüyor. Daha fazla toplam çalışma süresi, iş gücü piyasasında daha fazla esneklik ve erken emekliliğinin azaltılması bu değişikliklerin merkezinde yer alıyor. Ayrıca bir yandan nitelikli eleman eksikliğinden şikayet eden şirketlerin, diğer yandan deneyimli çalışanları erken yaşta sistem dışına itmesini eleştiriyor. Başka konulara da girdi. Mesela işte yarı zamanlı çalışanların tam zamanlı çalışmaya yönlendirilmesi gerektiğini de vurguluyor. Belki insanlar bunu istemiyor. Neyse, devam edelim. Bunun için vergi teşvikleri düşünülüyor ve çocuk bakım imkanlarının artırılmasını öneriyor. Ve Reiche'ye göre Almanya'da yıllık toplam çalışma saatleri uluslararası karşılaştırmalarda, özellikle ABD ile kıyaslandığında, belirgin biçimde daha düşük seviyede. Yani net bir şekilde ne diyor? Gerçekten daha fazla çalışılmalı. Şimdi tekrar bu tartışma gündeme geldi ama tartışmalarla başlar bazı reformlar, bazı yasalar, bazı gündemler ve daha fazla çalışma ve daha geç emeklilik ekonomiyi gerçekten ayağa kaldırılır mı? Yoksa yük bir kez daha çalışanların omuzlarına mı binecek? Tabii ki bunu ancak zamanla göreceğiz.